Videomuzun konusu bir etkinlik örneği. Ancak bu seferki yaparak göstereceğim bir etkinlik değil. Daha çok konuşma becerisi olan çocuklarla yapılabilecek bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. Bu da çok klasik, yine çok rahat bilinen, pek çok uzmanın, eğitimcinin ya da anne babanın uyguladığı bir çalışmadır diyebiliriz. Peki bu nedir? Kelime oyunu. Yani çocuğun düşünme becerilerini organize etmesi, daha spontan konuşmanın geliştirilebilmesi, kelime dağarcığından gerekli olan kelimeyi doğru zamanda seçebilmesiyle ilgili o becerileri geliştirecek güzel çalışmalardan biridir. Bu nedir dersek, örneğin bir konu seçiyorsunuz. Yani hayvanlar. Hayvanlar konusunu seçiyorsunuz ve buna biraz hareket katmak daha faydalıdır. Yani bir top atıp tutmak. Yani şöyle oynanacak bu oyun. Ben bir kelime söyleyerek topu çocuğa atıyorum. Çocuk da gene bir kelime söyleyerek topu bana atıyor. Bu olabilir. Yani eğer hayvanları seçiyorsunuz ve diyorsunuz ki işte top bende ve ben topu işte kedi diyerek atıyorum. Ve çocuk da bana köpek diyerek atıyor. Bu bu şekilde gelişebilir. Burada tabii çocuk ne yapıyor? İşte farklı kelimeleri de söyleyebiliyor. İşte hayvan olmayan top diyor mesela. Ağaç diyor ya da e, salatalık diyor. Bunları da söyleyebiliyor. E, ya da daha fazla dikkat ve odaklanmanın da artmasını bu bir yandan da kelime söylemesini istiyorsak raketin üzerine bir top konuluyor ve çocuk o topu düşürmeden e, hayvan bütün hayvanları söylemesini isteyebiliriz. Belirlenen hedefe kadar topu da düşürmeden e, işte dokuz on tane hayvan ismi saymasını isteyebiliriz. Bu çalışma özellikle konuşma becerisi olan otizmli çocuklarda, özel öğrenme güçlüğü olan çocuklarda etkili, işe yarayan çalışmadır denilebilir.